Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Altınkum'dayız. Altınkum'dan devam ediyoruz. Altınkum'a giriyoruz, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir bitişik nizam villa tanıtmaya geldik. Eski tip bir villa arkadaşlar. Ama konum olarak gerçekten çok güzel bir yerde. Altınkum'a yürüme mesafesinde, hemen e, zaten marina hemen dibimizde. Çok güzel bir yer. E, köşe başı, önü park. Şuraya bir gösterelim. Şurası komple full park. Önü kapanmaz. Kendine ait havuzu da var. Şöyle havuz etrafına dönelim. Genişçe ferah bir bahçeye sahip. İngiliz'den burası arkadaşlar. İngiliz'den satılık olan bir yerimiz. Böyle havuzu e, L şeklinde yapılmış. Havuz ta ki arkaya kadar gidiyor. İsterseniz havuzu kapatırsınız, isterseniz kullanırsınız. Tercih sizindir. E, kapalı otoparkı da var burada. Panjurlu. Drone'dan da göreceksiniz zaten. Burada genişçe güzel bir balkonu var. Geniş güzel bir balkonu da var. Şu balkondan da bakalım. Ondan sonra içeriye doğru dalmaya başlayalım, değil mi? Dalalım. Şurası çok güzel bir balkon. Gayet ferah bir balkon. Önümüz tamamıyla açık. Burası yeşil alan park. Burası yeşil alan. Şurada oturduğunuz zaman keyifle oturabileceğiniz bir yer. Hiç kimse size ne yakındır ne de rahatsız edebilir. Bu bitişik nizam arkamız, o sizi zaten görmüyor. Burası araç park yeri. Hemen şurada panjurlu, otomatik panjurlu araç park yeri arkadaşlar. Fiyatımız nedir? üç yüz elli bin euro. Tabii ki bunda pazarlığımız da mevcut. Gelen teklifleri mal sahibi değerlendirecek. Bütün kapılar, bütün pencereler otomatik e, panjurludur. Burası bir bahçesi. Şöyle bir bahçesi, güzel bir nezih bahçesi. Tabii ki bir e, dokunuş gerekiyor. Dokunuş olduktan sonra zaten çok güzel bir e, hal alır burası. Şuradan içeri doğru <clears throat> girelim. Eski tip, yaklaşık bir on üç on dört yıllık bir ev burası. Tabii ki tadilat görmüş. Mutfak falan komple hepsi sıfırlanmış, yenilenmiş. Şuradan baktığım zaman komple mutfak sıfırlanmış, yenilenmiş bir yer. Eşyalı, eşyalar da pek fazla kullanılmamış. Hatta üstünde halen işte naylonlar falan da var. E, kullanılmamış. E, tavan yüksekliği gerçekten çok iyi. Bazı evler var çok basık kalıyor. O insanı biraz boğuyor. E, burası <clears throat> gayet güzel. E, dediğim şekilde banyo mesela değiştirilmemiş. Burası bir banyo, bir W C. Eski tip olduğu için hiçbir şekilde dokunulmamış ama e, temiz, kullanışlı. Burası da bir merdiven altı, bir boşluğu, çok ıvır zıvır var. Onu görmeseniz daha iyi olur.
Şuradan girelim bakalım. Aman. Şurada hemen giriş katımız. Birinci kata geldik. Birinci katımızda ne var? Bir tane bir banyomuz var. Burada güzel bir banyomuz var. Burada ne var? Bir tane de yatak odamız var. Panjurları açmadık. Şuradan panjur zaten hepsi panjurlu. Otomatik panjurlu. İçerisi komple tadilat yapılmış. Zemin yapılmamış yerler. Eski seramikler olarak duruyor. Burada aynı şekilde yine bir e, banyomuz var. Kumandaların pilleri bittiği için panjurları açamıyoruz. Burası da bir yatak odası. Gayet geniş, ferah bir yatak odası. Yani konum olarak aslında güzel. Şimdi derseniz ki bu evin fiyatı bu mu? Aslında bana göre değil. Tabii ki değil. Bunun fiyatı bu değil. Ama konum olarak çok güzel bir yerde. Lokasyonu çok güzel bir yerde. Denize mesafesi çok yakın. Ulaşımı çok yakın. Burada işte dolaplar, giyinme dolapları falan bir şeyler yapılmış. İşte fazla malzemeleri falan koymak için. Şu önce şu odaya bakalım, ondan sonra şurada bir yatak odamız mevcut yine. En teraslı bir yatak odamız mevcut. Ee, sizden özür diliyoruz çünkü klimaların, şey özür diliyorum, e, panjurların, e, kumandaların pilleri e, yandığı için o yüzden hiçbir tanesini açamadık. Affınıza sığınıyoruz. Terası da bu şekilde kapatılmış bir yer. Ayrı bir yaşam alanı. Şuradan baktığım zaman zaten nerede olduğunuzu görebiliyorsunuz. Altınkum burası. Burası Altınkum. Denize yürüyerek çok rahatlıkla gidip gelebileceğimiz bir yer. Karşıda zaten otel burası, e, Liman Caddesi, Liman Yolu. Oteller hemen şurada iki yüz metre ilerimizde bir yer. Burada bir mutfak yapılmış. Hani ayrı değil, ayrıca bir yaşam alanı tasarlanmış burada. Bir yaşam alanı tasarlanmış. Gerçekten çok güzel bir konumda. Fiyatımız üç yüz elli bin euro eşyalı olarak satılıktır arkadaşlar. Ee, iskanı var, kat mülkiyeti var. Ee, kullanım alanı ne kadar? Kullanım alanı yaklaşık e, iki yüz metre bir kullanım alanı var. Burada bir banyomuz mevcut. İngilizlerin en çok sevdiği sistem bu işte. Bak böyle e, tekneli banyoları çok seviyorlar. Oturup keyif yapıyorlar. Biz hemen kafamıza suyu döküyoruz, vın kaçıyoruz. Onlar oturuyor, şarkı söylüyor, türkü söylüyor, halay bile çekiyorlar e, banyoda. <laughs> O şekilde kullanıyor arkadaşlar. E, dediğimiz şekilde fiyatımız üç yüz elli bin euro. Bunda gerçekten pazarlığımız var. Teklifleri de açık. O teklif artık siz nasıl yaparsanız, hani makul gördüğünüz bir rakam neyse, hani ben bu evin fiyatı budur, ben bu fiyatı alabilirim, gücüm var derseniz o teklifi de sizin için sahibine iletebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.